Ahmet parasının %20'sini harcadıktan sonra kalan parasının %30'unu Bilge'ye veriyor. Son durumda Ahmet ve Bilge'nin paraları eşit olduğuna göre Bilge'nin başlangıçtaki parası Ahmet'in parasının yüzde kaçıdır? Ahmet'in parasına 100x dediğimizde daha önce de ifade ettiğimiz gibi çözümde tam ifadelerle karşılaşmak için 100x diyoruz. İsteyenler x veya farklı ifadelerde diyebilir. Parasının %20'sini harcadıktan sonra o halde parasının %20'sini hesapladığımızda 100x'in %20'si çarpı %20'den yüzleri sadeleştirdiğimizde 20x olur. 20x'ini harcadıktan sonra kalan parasının, o halde kalan parasını hesaplayalım. 100x'ten harcadığı 20x'i çıkardığımızda kalan parası 80x olur. Bunun %30'unu Bilge'ye veriyor. O halde 80x'in %30'unu hesaplarsak çarpı 30 bölü 100'den birer sıfır buradan, birer sıfır da buradan sadeleştirdiğimizde 8x çarpı 3'ten 24x olur. 24x'i Bilge'ye veriyor. Ahmet'in 100x parası vardı ve bunun 20x'ini harcamıştı. Elinde 80x kalmıştı. Şimdi bu 80x'in 24x'ini Bilge'ye veriyor. O halde Ahmet için parası 80x'ti. Bunun 24x'ini Bilge'ye verirse kendi parası 24x azalırken Bilge'nin parası da 24x artar. Bilge'nin başlangıçta elindeki paranın miktarına da y dersek Ahmet'in verdiği parayla belirttiğimiz gibi parası 24x artmış oldu. Ve bu durumda ikisinin paralarının eşit olduğu ifade ediliyor. O halde paraları birbirine eşitleyelim. Buradan 24x'i de sol tarafa attığımızda y eşittir 80 eksi 24 56x, 56'dan 24x'i de çıkardığımızda 32x olur. O halde Bilge'nin başlangıçtaki parasına y demiştik. Onu da buraya belirtelim. Bunun 32x'e eşit olduğunu elde etmiş olduk. Bize Bilge'nin başlangıçtaki parası Ahmet'in parasının yüzde kaçıdır diye soruluyor. Ahmet'in parası 100x, Bilge'nin de parası başlangıçta 32x olduğuna göre yüzde kaç olduğunu hesaplamaya çalışalım. Ahmet'in parası 100x, Bilge'nin parası da 32x. Buradan x'leri sadeleştirdiğimizde 32 bölü 100 olur ki böylece %32'si olduğunu elde etmiş oluruz. O halde Bilge'nin başlangıçtaki parası Ahmet'in parasının %32'sidir. A sayısı B sayısının %16'sı, B sayısı da C sayısının %25'idir. Buna göre A sayısı C sayısının yüzde kaçıdır? A, B, C sayılarından C'ye 100x dediğimizde B sayısı C sayısının %25'i olduğuna göre C sayısının %25'ini hesaplayarak B'yi elde edebiliriz. O halde C 100x olduğuna göre bunun %25'ini hesapladığımızda 100x çarpı 25 bölü 100, yüzleri sadeleştirdiğimizde 25x olur. O halde B 25x oldu. A sayısı da B sayısının %16'sıymış. O halde B sayısının %16'sını hesaplayarak A'yı elde etmiş oluruz. B 25x'ti. O halde bunun belirttiğimiz gibi %16'sını hesaplarsak 25x çarpı 16 bölü 100 olur. Buradan 25 ile 100'ü sadeleştirdiğimizde 4, 16'yı da 4'e böldüğümüzde 4x olur. Böylece A sayısı da 4x olmuş oldu. Bize A sayısı C sayısının yüzde kaçıdır diye soruluyor. C sayısı 100x, A sayısı da 4x. O halde C'yi paydaya, A'yı da pay kısmına yazarsak C 100x, A da 4x olduğuna göre böylece x'ler sadeleşir ve 4 bölü 100 olur ki böylece A sayısının C sayısının %4'ü olduğunu elde etmiş oluruz. C sayısını paydaya, A'yı da pay kısmına yazdık ve buradan da en sonunda %4'ü olduğunu elde etmiş olduk. İkinci yol, A sayısı B sayısının %16'sı olduğuna göre şöyle yazabiliriz. A eşittir B çarpı 16 bölü 100. A sayısı eşitmiş B sayısının %16'sına. Ve B sayısı da C sayısının %25'i olduğuna göre B eşittir C çarpı 25 bölü 100 yazabiliriz. B sayısı eşitmiş C sayısının %25'ine. Yazdığımız bu iki eşitliği taraf tarafa çarptığımızda sol taraf A çarpı B eşittir sağ tarafta B çarpı C ve 16 bölü 100 çarpı 25 bölü 100 yazabiliriz. Burada eşitliğin her iki tarafında B'leri sadeleştirdiğimizde Ve 25 ile de 100'ü sadeleştirdiğimizde 4. Bu 4 ile de 16'yı sadeleştirirsek burası 4 olur. Böylece geride kalan eşitliğe baktığımızda A eşittir C çarpı 4 bölü 100 olur ki bu eşitliği şöyle okuyabiliriz. A sayısı eşittir C sayısının %4'üne. Bize de sorulan buydu. A sayısı C sayısının yüzde kaçıdır? O halde A sayısı C sayısının %4'üne eşittir. Cevap böylece yine birinci yolda olduğu gibi 4 olarak elde edilmiş olur. Buğdaydan ağırlığının %40'ı kadar un, undan ağırlığının %120'si kadar hamur elde ediliyor. Buna göre 960 gram hamur elde etmek için kaç gram buğday gereklidir? Buğdayın ağırlığına 100x dediğimizde buğdaydan ağırlığının %40'ı kadar un elde edildiğine göre elde edilen un miktarını hesaplamak için buğdayın ağırlığının %40'ını almamız gerekiyor. O halde 100x çarpı 40 bölü 100'den yüzleri sadeleştirdiğimizde elde edilen unun ağırlığı miktarı 40x olur. Elde edilen bu undan da ağırlığının %120'si kadar hamur elde ediliyormuş. O halde hamurun miktarını elde etmek için de unun miktarının %120'sini almamız lazım. Unun miktarı 40x'ti. Bunun %120'sini alırsak çarpı 120 bölü 100'den birer sıfır buradan ve birer sıfır da buradan sadeleştirdiğimizde 4 çarpı 12'den hamurun miktarı da 48x olur. Buna göre 960 gram hamur elde etmek için o halde hamurun miktarının 960 gram olması istendiğine göre 48x eşittir 960. Buradan da x eşittir 20 olur. Bize kaç gram buğday gerekli olduğu soruluyor. Buğday miktarına 100x demiştik. X de 20 olduğuna göre o halde x yerine 20 yazarsak 100 çarpı 20'den buğdayın miktarı, gerekli olan buğday miktarı 2000 gram olur. Bir gezi grubunda bayanların sayısı erkeklerin sayısının %40'ıdır. Bu grupta bulunan bayanların sayısı 20'den fazla olduğuna göre erkeklerin sayısı en az kaçtır? Bayanlar, erkekler.
Erkeklerin sayısına x dediğimizde bayanların sayısı erkeklerin sayısının %40'ı olduğuna göre erkeklerin sayısının %40'ını aldığımızda bayanların sayısını elde etmiş oluruz. Erkeklere x demiştik. O halde bunun %40'ını aldığımızda x çarpı 40 bölü 100'den 40'ı 20'ye böldüğümüzde 2, 100'ü 20'ye böldüğümüzde 5. O halde bayanların sayısı 2x bölü 5 olur. Bu grupta bulunan bayanların sayısı 20'den fazla olduğuna göre bayanların sayısını 2x bölü 5 olarak yazmıştık. Bu 20'den fazlaymış. Yani 20'den büyükmüş. O halde büyüktür 20 yazdığımızda eşitsizliğin her iki tarafını 5 ile çarptığımızda paydadaki 5'i sadeleştirmiş oluruz. Buradan 2x büyüktür 100'den x büyüktür 50 olur. Burada x'e değer verirken bayanların sayısı tam sayı olması gerektiğine göre x'e değer verirken 5'in katı değerler vermeliyiz. 5'in katı değerler vermeliyiz ki 5'e tam olarak bölünsün. Böylece bayanların sayısı tam sayı olsun. O halde x 50'den büyük olduğuna göre ve 5'in de katı olacağına göre x'e, yani erkeklerin sayısı olan x'e verebileceğimiz en küçük değer 55 olur. 5'in katı olacaktı ve 50'den de büyük olacağına göre x'e verebileceğimiz en küçük değer 55 olur. O halde erkeklerin sayısı en az 55'tir. Bir okuldaki 40 öğretmenin %30'u erkek öğretmendir. Bu okula 20 bayan öğretmen daha geldiğinde erkek öğretmenler bayan öğretmenlerin yüzde kaçına eşit olacaktır? Okulda toplam 40 öğretmen var ve bu öğretmenlerin %30'u erkek öğretmenlermiş. O halde 40'ın %30'unu hesapladığımızda 40 çarpı 30 bölü 100'den birer tane sıfır buradan, birer tane sıfır da buradan sadeleştirdiğimizde 4 çarpı 3'ten erkek öğretmenlerin sayısının 12 olduğunu anlamış oluruz. O halde okul 40, erkek öğretmenlerin sayısı da 12 olduğuna göre çıkardığımızda bayan öğretmenlerin sayısının da 28 olduğunu elde etmiş oluruz. Bu okula 20 bayan öğretmen daha geldiğinde o halde bayanların sayısı 20 artar. Böylece 28 artı 20'den 48 olur. Erkek öğretmenler bayan öğretmenlerin yüzde kaçına eşit olacaktır? Erkek öğretmenlerin sayısında bir değişiklik yok. Yine 12. Şimdi erkeklerin bayanların yüzde kaçına eşit olduğunu elde edeceğiz. Bunun için kesir çizgimizi çizdik. Bayanları paydaya, erkekleri de pay kısmına yazmalıyız. Erkekler bayanların yüzde kaçı? Bayanların sayısı 48'di. Erkeklerin sayısı da 12.
Böylece 48'de 12 olmuş oldu. Bize yüzde kaçı diye soruluyor. O halde paydayı 100 yapmamız gerekiyor. Bunun için de önce sadeleştirme yapılabilir. 12 ile sadeleştirdiğimizde 1 bölü 4 olur ki bu kesirde 25 ile genişlettiğimizde paydasını 100 yapmış oluruz. Böylece 25 bölü 100 yani %25 olmuş olur. Bu halde erkekler bayanların %25'ine eşit olacaktır.